Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı birinci dönem birinci yazılı soruları ve çözümleriyle sizlerle birlikteyim. Haydi sorularımız gelsin, soru çözümüne başlayalım. İnşallah yazılıdan yüz alacaksınız. Evet kıymetli dostlarım, ben bu soruları E N S Yayınların kitabından aldım. Güzel sorular var ancak içerisinde boşluk doldurma, doğru yanlış soruları da var. Biliyorum bunlar artık bu şekilde sorulmuyor. Bu tip soruları konu tekrarı gibi düşünelim. Ben bu yazılının dışında ekstra sorular da ekledim. Onlara da birlikte bakacağız. Evet, ilk soruyla başlayalım isterseniz. Aşağıda verilen cümlelerdeki boşlukları uygun şekilde doldurunuz demiş. Sanat eserinin değerini gerçeğin olduğu gibi aktarılmasında değil, duygu ve düşüncelerin, işaret ve biçimlerin uygunluk içinde düzenlenişinde gören, kelimelerin müzik değerini savunan ve Parnasizme tepki olarak çıkan şiir akımına biz ne diyoruz dostlar? Sembolizm değil mi? Şuraya sembolizm diyeceğiz. İstanbul hikayecisi olarak tanınan, hikaye sayısının çokluğu, konu çeşitliliği, hikaye yazma yöntemiyle dikkat çeken Semaver Sarnıç adlı hikaye kitaplarının yazarı Sait Faik Ablası Yanık değil mi? <laughs> Sait Faik Abası Yanık. Evet, şöyle yazalım. Devam edelim hocam. Durum hikayesine nokta nokta tarzı hikaye de denir. Kurucusunu hatırlamamız lazım. Çehov tarzı hikayede diyoruz. Dünya edebiyatında ilk hikaye Boccaccio'nun yazdığı Boccaccio, Boccaccio, Boccaccio'nun yazdığı Decameron adlı eser. Decameron adlı hikayedir diyeceğiz ve böyle dersek on puan da kapmış olacağız. Dediğim gibi bunlar artık boşluk doldurma, doğru yanlış soruları çıkmıyor. Bu soruları böyle konu tekrarı gibi düşünelim. Aşağıda verilen cümleleri doğru yanlışla değerlendiriniz diyor. Haydi bakalım. Her edebi eser bir edebiyat akımına bağlı olarak yazılmak zorundadır. Böyle bir zorunluluk var mı? Hiçbir edebi akıma bağlı kalmadan da yazılabilir değil mi? E, dolayısıyla yanlış. Bir hikayenin yapı unsurları denince olay, kişi, mekan, zaman akla gelir. Doğru. Bu sadece hikayenin değil, anlatmaya bağlı metinlerin hepsinde vardır. Dolayısıyla buna doğru diyeceğiz. Bilinç akışı anlatım tekniğinde anlatıcı, hikayede kahramanın aklından geçenleri sanki onun karşısında durup da okuyormuş gibi verir değil mi? Öyle mi? Hayır. Bilinç akışı tekniğinde değerli dostlar, kahramanın kendisi konuşuyormuş gibi olur. Dolayısıyla buna yanlış diyeceğiz. Cumhuriyet dönemi toplumcu gerçekçi eğilime bağlı yazarlardan biri de Sabahattin Ali'dir. Doğru. Namık Kemal ve İbrahim Şinasi Cumhuriyet dönemi hikaye yazarlarındandır. Yanlış, yalan söylüyorsun. Bu adamlar tanzimatçıdır. Daha dur, Cumhuriyete çok var değil mi?
Evet, devam edelim. Yukarıdaki hikayenin bakış açısını yazıp bu bakış açısı hakkında kısaca bilgi veriniz demiş. Erdem arkasına bakmadan yürüyordu dediğine göre bu ya gözlemci ya da ilahi. Sinirliydi, tamam. Belli ki onu çok kızdırmışlardı. Gözlemci olabilir, ilahi olabilir. Çünkü belli ki bu sadece bir tahmin. Öfkesi her halinden belli oluyordu. Eliyle garip işaretler yaparak hızlı hızlı yürüyor. Bir yandan da evine gidince neler yapacaklarının bir bir planını yapıyordu. Ha, artık anladık ki bu hikayenin bakış açısı ilahi bakış açısıdır. Evet, ilahi bakış açısı. Diğer adı ne hocam? Tanrısal bakış açısı. Değil mi? Evet, bu. Tabii bunu cümleyle ifade etmenizi tavsiye ederim. Hikayede ilahi bakış açısı kullanılmıştır diye cümle kurun. Çünkü edebiyat hocaları biraz gıcıktır. Böyle bir cevabı sevmezler. Yanlış bir cevap yazmış olsam bile cümle kur, noktalamana dikkat et. Bak yanlış olsa bile biz edebiyat öğretmenleri puan veririz. Yani iki puan, üç puan bir şeyler veririz. Bu hikayede ilahi bakış açısı kullanılmıştır. Tamam mı? Kısaca bilgi veriniz diyor. Ne diyeceğiz hocam? Bir kere her şeyi bilir. Her şeyi bilir. Her şeyden emindir. Öyle tahminde bulunmaz. Sanırım manırım demez. Üçüncü kişili anlatım kullanılır. Üçüncü kişili anlatım kullanılır. Yüklemlere baktığımız zaman bunu görüyoruz zaten, değil mi? Bak yürüyordu o, kızdırmışlardı o şeklinde üçüncü kişili anlatım kullanılır. Her şeyi bilir, emindir. Bu her şeyi biliri birazcık açabilirsiniz. Geçmişi bilir, geleceği bilir. Kahramanların neler düşündüğünü bilir. Yazara kolaylık sağlar. Yazara kolaylık sağlar, anlatıcıya kolaylık sağlar, değil mi? Şimdi bir kahraman bakış açısıyla anlatmak var bir olayı, bir de ilahiyle anlatmak var. İlahiyle anlatırsan her şeye hakimsindir, rahatlıkla anlatabilirsin. Ama kahraman da sınırlıdır, o sınırları aşmaman lazım roman yazarı olarak. Yazara kolaylık sağlar diyelim. Evet, bence bu kadar yeterli. Peki gelelim dördüncü soruya. Toplumcu gerçekçi hikayelerin temsilcilerinden beş tanesini yazın demiş. Bir kere toplumcu gerçekçi dendiği zaman hocam şu üç Kemaller aklınıza gelsin. Yaşar Kemal, Yaşar Kemal, Orhan Kemal ve Kemal Tahir. Edebiyatımızda üç Kemaller olarak bilinirler. Sonra Sabahattin Ali'yi yazabilirsiniz buraya. Sabahattin Ali. Sonra Samim Kocagöz buraya eklenebilir. Samim Kocagöz. Evet, beş tane yeterli. Realizm ve romantizm arasındaki farkları ve her ikisinin ikişer temsilcisini yazın demiş. Şimdi farklar. Bir kere realizmde, realizmde gerçekler Romantizmde, romantizmde duygu ve hayaller, duygu ve hayaller önemlidir. Evet. İki. Realistler, realistler sanatı sanat için, romantikler sanatı toplum için icra eder. Toplum için yapar diyelim, Türkçe kullanalım. Toplum için yapar. Realistler, realistler çevre betimlemelerini, çevre betimlemelerini kısa yapar. Romantikler uzatır. Öyle bir uzatır ki bazen bir caddenin tasviri otuz sayfa, kırk sayfa sürebilir. Realistler, realistler kişiliklerini esere yansıtmaz. Romantikler, romantikler yansıtır diyeceğiz hocam. Başka ne söyleyebiliriz? Realistlerin dili açık ve yalındır. Romantiklerin dili biraz daha savruk ve kuralsızdır diyebiliriz. Realistler dediğimiz gibi gerçeklerden beslenirken romantikler daha çok duygu ve hayalden beslenirler. Realistler toplumu düzeltmek gibi bir misyonu kendilerinde görmezler. Ancak romantikler toplumu düzeltmek gibi bir misyon üstlenirler. Realistler eserin biçim bakımından kusursuz olması gerektiğine inanırlar. Oysa romantik eserlerde biçim bakımından ciddi problemler vardır. İşte yazarlar yancı da davranır, olayların gidişatını kesip ansiklopedik bilgiler verirler, değil mi? Böyle işte bizim Ahmet Mithat Efendi gibi deyip de geçmeyelim efendim, domatesin iyisi Bursa'da yetişir diye <laughs> konuyla hiç alakası olmayan, illa okuyucuyu eğitecek ya, böyle konu dışı bilgiler verme hastalığı vardır romantiklerde. Yani şöyle özetleyebiliriz. Realistlerde teknik kusurlar hiç yok neredeyse. Romantik eserlerde teknik kusurlar çok fazladır. Sığmadığı için sadece söylüyorum. Şu son bölüme de temsilci yazayım size. Şimdi realist temsilcilerimiz Yıldızlar Topluluğu. Yani kadro Real Madrid diyebiliriz. Hani o Nihat'ın kullandığı bir serbest vuruşta bir baraj vardı ya. O barajda David Beckham, Zidane, Raul, aklınıza gelebilecek bütün ünlüler vardı. Ha, realizm kadro Real Madrid diyelim. Yıldızlar Topluluğu. Yani bütün o meşhurlar burada bak. Dostoyevski, değil mi? Bilmeyen yoktur bu adamı. Tolstoy, Tolstoy. Ondan sonra Ernest Hemingway, Jack London gibi bilinen Flaubert gibi, bilinen Gogol gibi bilinen bütün o artistler buradadır Türk Edebiyatı'nda da. Refik Halit Karaylar, Yakup Kadri Karaosmanoğullar, Mehmet Akif Ersoylar, Halide Edip Adıvarlar, ya bildiğiniz bütün ünlü yazarlarımız hep realisttir. Romantikler, hocam romantiklerin adından genellikle hayvan adı çıkar. <laughs> Unutma mesela Pushkin, Kuşkin, Pushkin, Kuşkin gibi. Lamartine, Lama gibi. Lamartine. Victor Hugo, Hugo Maymun gibi. Voltaire içinde bak olta var. Balık yani gibi temsilciler buraya yazılabilir. Evet, gelelim bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış arası Cumhuriyet dönemi hikayesinin çeşitlerine. Şimdi kıymetli dostlar epeyce çok, epeyce çok. Şöyle sırayla yazalım. Bir kere toplumcu gerçekçilerimiz var mı? Var hocam, onları bir yazalım. Toplumcu gerçekçiler. Sonra bireyin iç dünyasını esas alanlar var. Bireyin iç dünyasını, dünyasını esas alanlar. Sonra hocam modernist, postmodernistler var. Modernistler diyelim kısaca. Modernistler var. Milli ve dini duyarlılıkları dile getirenler var. Milli ve dini duyarlılıkları <clears throat> duyarlılıkları işleyenler diyelim. Evet, bu kadar yeterlidir bence. Bunlar kırk altmış arasında değerli dostlarım hikaye çeşitleridir, eğilimleridir denilebilir. Evet, şimdi bu yazının içerisinde e, şiir de var. Şimdi normalde okulların büyük çoğunluğunda, mesela benim çalıştığım kurumda da e, konuşuyorum çocuklarla. Hani şiire geçen var, geçmeyen var. Bir kısmı geçmiş şiire. Onun için bu yazının içerisinde şiir soruları da var. Hani aranızda şiir konusunu işlemiş olanlar da olabilir. Ama bana sorarsanız şiir sorusu gelmeyecektir. Hikaye gelecektir hocam. Bir de o ilk konular, edebi akımlar falan filan. Ama yine de birkaç örnek soru çözeceğiz. Yukarıdaki metinden hareketle Namık Kemal'in edebi kişiliği hakkında bilgi veriniz. Metne ihtiyacımız yok aslında. Bir sürü şey söyleyebiliriz de. Ne efsunkâr imişsin ey didar-ı hürriyet, esiri aşkın olduk gerçi kurtulduk esaretten. Ne mümkün zulm ile bibad ile imhai hürriyet, çalışmak idraki kaldır muktedirsen ademiyet gibi. Yani ne diyeceğiz hocam? Bir kere sanat, sanat toplum içindir anlayışıyla, toplum içindir anlayışıyla, anlayışına, anlayışına sahiptir. Sahiptir. Romantiktir. Romantiktir. Yani romantizm akımından fazlasıyla etkileniyor. Vatan, millet, millet, hürriyet, gibi gibi konuları konuları işlemiştir. Ki divan şiirini düşünecek olursak divan şiirine göre bu konular çok yeni konulardır. Bak dikkat et, gazel nazım biçimiyle yazılmış, aslında kasidedir. Bu kaside uyak düzeniyle yazılmış bir şiirdir. E o zaman ne diyeceğiz? Eski nazım biçimlerini kullanmıştır. Eski nazım biçimlerini kullanmıştır. Ama e, içerik olarak yenidir hocam. Zaten vatan şairi diyoruz. Vatan, millet, hürriyet gibi konuları işlemiştir. Dili ağır mıdır? Elbette şu an okuduğumuzda pek bir şey anlamıyormuşuz gibi duruyor ama dilini bugünle kıyaslamayacağız. Dilini o dönem için kendisinden önceki döneme göre kıyaslayacağız. Dili, dili kısmen sadedir diyelim. Kısmen sadedir. Neye göre sadedir? Divan şiirine göre hocam. Tiz reftar olanın payine nament dolaşır. Nerede? Ne efsunkâr imişsin ey didar-ı hürriyet. Esiri aşkın olduk gerçi kurtulduk esaretten. Çoğunu anlıyoruz bak. Divan şiirine göre dili nispeten daha sadedir diyebiliriz. Peki hocam gelelim sekizinci soruya. Tanzimat Edebiyatı'nda birinci ve ikinci dönem edebiyat anlayışlarının farklı yönlerini belirtiniz diyor. Şimdi birinci dönemde şöyle tablo da çizebilirsiniz böyle bir soruda. Birinci dönemde şöyle bir çizgi koyarsınız. İkinci dönem başlık böyle karşılaştıra karşılaştıra yazabilirsiniz. Mesela birinci dönemde meşrutiyet var. Meşrutiyet. İkinci dönemde baskıcı yönetim var. İstibdat rejimi var. Dolayısıyla birinci dönemde sanatçılarımız özgür, ikinci dönemde kendilerini baskı altında hissediyorlar. E birinci dönemde sanat toplum için, toplum için. İkinci dönemde sanat, sanat için. Sanat, sanat için. Yani baskı altında hissettikleri için kendilerini zaten diğer türlüsünü yapmaları da pek de mümkün değil. Birinci dönemde dilde, dilde sadeleşme çabası var. Sadeleşme çabası var. Beceremiyorlar. <laughs> İbrahim Şinasi dışında bunu becerebilen yok. Ama ikinci dönemde dil ağır ve sanatlıdır hocam. Sanatlıdır. Yani bırakıyorlar. Böyle bir çaba varsa da onu bırakıyorlar. Birinci dönemde değerli dostlar ilk örnekler diyelim. İlk edebi örnekler diyelim. Parantez içinde de kusurlu diyelim. Kusurlu. Ne demek hocam bu? Bunu siz şöyle açarsınız. Şöyle diyebilirsiniz. Ben şimdi sığmayacağı için. Bu dönemde birçok edebi türün ilk örneği verildiği için ilk olması bakımından birçoğu sorunlu hocam. İlk roman, ilk tiyatro, ilk makale, ilk olması bakımından ilk elin günahı olmaz. Teknik bakımdan hani tel tel dökülüyor eserler. Ama ikinci döneme baktığımızda daha yetkin örnekler var. Daha yetkin örnekler. Yani o teknik kusurlar bu dönemde birazcık azalmış diyebiliriz. İlk dönemde e, toplumsal konular işlenmişken toplumsal konular İkinci dönemde bireysel konular işlenmiştir hocam. Bireysel konular ele alınmıştır. Evet. Gelelim dokuzuncu soruya. Aşağıdaki cümlelerde geçen yazım yanlışlarını bulup doğrularını yazınız demiş. Birkaç böyle yazılır. Birkaç yıl kaldığımız o şehrin hatıraları şu siyah beyaz fotoğraflarda saklıdır. Fotoğraflarda evet bitişik yazılmış, doğru. Siyah beyazı ayrı yazacağız. En büyük Beşiktaş bu arada. Bana ne abi, en büyük Beşiktaş. <laughs> Beşiktaşlar yorumlarda beni koruyun. ÖSYM'ye öğrencilerin yaptığı başvuru. Şimdi ÖSYM'ye değil mi? Büyük harflere getirilen ekler, büyük harfli kısaltmalara, kısaltmanın okunuşuna göre gelir. ÖSYM'ye öğrencilerin yaptığı değil, yaptığı, yaptığı başvuru doğru. Basının da gündemindeydi. Şuraya da noktayı koyacağız. Okulun eski mezunları genellikle Temmuz ayının, hocam Temmuz ayının ilk haftasında bir araya gelip eğlenirler. Şimdi şöyle baktığımız zaman Temmuz'un T'sinin küçük olması lazım. Evet. iki bin beşte üniversiteyi bitirip, üniversite niye büyük yazılsın değil mi? Küçük yazılacak, eki de ayrılmayacak. Büyük yazılsa bile ayrılmayacak. Çünkü kurum ve kuruluş adlarına gelen çekim ekleri ayrılmaz. Üniversiteyi bitirip etrafındaki, dakıdaki görürsek bitişiktir hocam. Unutmayın, etrafındaki iş yaşamına ayak uydurmuştu. Tamam. Sen de mi derken sen de, de ayrı. Sen de mi onlar gibi davranıp bizi herkese, herkese, herkese rezil edeceksin. Evet. Gelelim diğer bir sorumuza. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini koyunuz demiş. Haydi koyalım. Antoloji, antolojileri şiir ya da nesir parçaları ayakta tutar mı? Soru sorduk, soru işareti. Aslında virgül bir antolojiyi ayakta tutan iki unsur vardır. İki nokta üst üste. Şairin sanatını ve kişiliğini belirten örnekler virgül sanatçının genel karakterini öz halinden veriş nokta. Niye nokta hocam? Çünkü bak ne demiş? İki unsur vardır. İki. Verilecek örneğin sayısı belli olduğu için iki noktadan sonra verdiğimiz örneklerde iki olduğuna göre sona nokta. Bazı örnekler deseydi, bazı unsurlar deseydi o zaman sona üç nokta koyar idik. Şimdi ben size bir de bonus soru hazırladım dostlar. Cümlenin ögeleriyle ilgili beş tane cümleyi değerlendirelim. Evet, bu cümlelerdeki ögeleri doğru bir şekilde bulalım. Sayısız kitabın bulunduğu bu kütüphaneyi geçen yüzyılın başlarında Avrupalı bilim adamları ziyaret etmişler. Ziyaret etmişler yüklem çünkü birleşik fiildir. Ziyaret eden kim? Avrupalı bilim adamları özne. Ne zaman hocam? Geçen yüzyılın başlarında zarf tümleci. Nereyi? Sayısız kitabın bulunduğu kütüphaneyi tamlamaları bölmüyoruz. Belirtili nesne. Hocam nereyi olur mu? Olur tabii. Sonuna sen belirtme hali ekini getir. Neden olmasın?
Her yazar büyük sanatçıları taklit ederek öyküye başlar. Başlar yüklem. Başlayan kim? Her yazar özne. Nasıl başlar hocam? Büyük sanatçıları taklit ederek zarf tümleci. Neye başlar? Öyküye dolaylı tümleç. Şehir dışına çıkmak bu insanları olumlu şekilde etkileyecektir. Etkileyecektir yüklem. Etkileyecek olan ne? Şehir dışına çıkmak özne. Kimi hocam? Kimi? Bu insanları. Belirtili nesne. Nasıl? Olumlu şekilde zarf tümleci diyeceğiz. Mor dövmelerle işlendi göğsümüze karlı dağların şanlı bayrağı. İşlendi yüklem. İşlenen ney? Göğsümüze, ha, karlı dağların şanlı bayrağı özne. Nereye hocam? Göğsümüze dolaylı tümleç. Nasıl? Mor dövmelerle zarf tümleci diyeceğiz. Bir çocuğun ağlaya ağlaya koştuğunu gördüm. Gördüm yüklem. Gören kim? Ben. Neyi gördüm? Bir çocuğun ağlaya ağlaya koştuğunu, söz öbeklerini bölmeyelim. Belirtili nesne. Seni kaybetme korkusundan hiç söz etmiyor. Söz etmiyor yüklem birleşik fiil. Söz etmeyen kim? O. Neyden söz etmiyor? Seni kaybetme korkusundan dolaylı tümleç. Nasıl söz etmiyor? Hiç söz etmiyor. Zarf tümleci. Balinalar okyanustaki en büyük canlılardır. Okyanustaki en büyük canlılardır. Tamlamaları bölmeyelim. Yüklem. Olan ne? Balinalar özne diyeceğiz. Evet kıymetli dostlar. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorumlarınız, paylaşımlarınız, en azından yorum kısmına bir teşekkür ederim. Zor olmasa gerek. Sağ olun, var olun. İnşallah yüz alırsınız. İnşallah benim de bunda katkım olur. Kanalda ana sayfada on birinci sınıflar bölümüne inerseniz hemen ana sayfada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Ünite konu anlatımları, ünite özetleri, ünite testleri, deneme sınavları, yazılı hazırlık videoları, özetin özeti şeklinde koca ünitenin özetinin olduğu videolar hepsi mevcuttur dostlar. Yararlanabilirsiniz. Ücretsiz P D F'ler de mevcut. Teşekkür ediyorum tekrardan. En güzel üniversiteler, en iyi yazılı notları sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.